Hükümet tarafından başlatılan ekmek israfını önleme kampanyası ile toplum bilincinin artmasını destekleyen Beyoğlu Belediyesi kolları sıvadı. Beyoğlu'ndaki tüm fırınlarda ekmek özel ambalajıyla satılmaya başlandı. Beyoğlu Belediyesi öncülüğünde başlayan uygulamayla vatandaş hem israftan kurtarılıyor hem de sağlığa kavuşturuluyor. Beyoğlu'nda bulunan fırıncılar ve vatandaşlarsa uygulamadan son derece memnun.
Vatandaş bilgilendi. E, ambalajlı istiyor. Biz de saygı duyuyoruz tabii. Biz de belediyemizle anlaşmalı olarak ambalaj kağıtlarımızı yaptırıyor ve güzel. Ambalajda öyle naylon kullanılmıyor. Kağıttan oluyor. O daha güzel oldu.
Çok iyi bir şey oldu. Müşteri memnuniyeti var. Gayet güzel. Belediye başkanımıza teşekkür ederiz. Yani güzel bir şey oldu yani.
Gayet sağlıklı, sıhhatli, el değmeden verildiği için, müşteriler el değmeden aldığı için çok temiz, güzel. Diyecek bir şey yok yani.
Mesela burası bir yol kenarı, kolaylıkla arabaların hani kaldırdığı toz falan direkt ekmeklerin üzerine gidiyor. Ambalajlanırsa daha güzel olur. İnsanlar elleyemez. Yani bizim de sağlığımızın açısından daha güzel olur diye düşünüyorum.
Belediyemize teşekkür ediyoruz. Bu şekilde daha sağlıklı ve hijyenik oldu. İçimiz rahat.
Çok iyi, daha temiz oldu. En azından zaten belediye başkanıma teşekkür ediyorum. Daha temiz, daha hijyenik.
Yapılan araştırmalara göre ülkemizde yılda iki nokta bir milyar adet ekmek israf ediliyor. Bunun maddi karşılığı ise bir milyar beş yüz kırk altı milyon Türk lirasına denk geliyor. Oluşan bu maddi kayıpla her yıl seksen hastane, beş yüz okul yapılabiliyor.